Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle gelişim odaklı yayınlarına ait bir deneme çözeceğiz. Bendeki A kitapçığı, siz de kontrollerinizi ona göre yaparsanız sevinirim. İnkılap tarihi on tane sorumuz var biliyorsunuz ki. Şimdi sorularımız oldu, sorularımızın olduğu kısma gidelim. Evet. İlk sorumuz Mustafa Kemal'in eğitim hayatıyla ilgili bir soru. Soruda bize demiş ki bu bilgiler incelendiğinde Mustafa Kemal hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Mustafa Kemal'in okuduğu okulları vermiş. Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Mülkiye yani Sivil Ortaokul, Selanik Askeri Ortaokul, Manastır Askeri Lisesi, Harp Okulu, Harp Akademisi. Burada işte Küçük Mustafa'nın annesinin isteği üzerine önce dini ve geleneksel ağırlıklı bir okula başlaması, sonra Ali Rıza, Ali Rıza Efendi'nin e, modern bir okula gitmesini istemesinden bahsetmiş. Sonra gizlice gittiği askeri okuldan bahsetmiş. Matematik öğretmeninin kendisine Kemal ismini verdiğini söylemiş. Lisedeyken Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilendiğini söylemiş. Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip ettiği ve Teğmen rütbesiyle mezun olduğu okulu söylemiş ve en sonda liderlik özelliğinin ön plana çıktığı ve bin dokuz yüz beş yılında Şam'da beşinci Ordu'ya atandığı okulu söylemiş. Farklı Osmanlı şehirlerinde eğitim veren okullar, evet, Selanik gibi, Manastır gibi, İstanbul gibi. A şıkkına ulaştık. Asker olmak için çaba sarf etmiştir. Askeri rüştiye'ye gitmesi, askeri idadiye gitmesi, Harp Okulu, Harp Akademisi. Farklı alanlarda kendini yetiştirme fırsatı. Burada söylemiş arkadaşlar, tarih öğretmeninden etkilenmiş, şiirlerden etkilenmiş, şairlerden etkilenmiş. Buna da ulaştık. Eğitim hayatını özel okullarda tamamlamıştır. Burada sadece Şemsi Efendi bir özel okul arkadaşlar. Diğerleri normal devlet okulları. O yüzden cevabımız ne olacak? Birinci soruda D şıkkı olacak. Birazcık ıı, büyütelim. Tabii büyütme kısmı neredeydi? Evet. Ana sayfaya geldik. Kalemimizi tekrar aldık. Hatta silgimizi alalım. Şöyle bir silelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Mahallemizde Binbaşı Kadri Bey adında. E, bu soruda arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Aslında soruyu e, ulaşılır demek istemiş.
Mahallemizde Binbaşı Kadri Bey adında bir komşumuz oturuyordu. Oğlu Ahmet askeri rüştüye devam ediyor ve okul elbiselerini giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle elbise giymeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Onların derecesine ulaşmak için takip edilmesi gereken yolun askeri rüştüye girmek olduğunu anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştüye girmek istediğimi söyledim. Annem askerlikten pek korkardı. Asker olmama karşı çıktı. Giriş sınavı zamanı gelince ona sezdirmeden sınavı verdim ve askeri rüştüye kaydoldum. Böylece anneme karşı bir oldu bitti yaptım demiş. Mustafa Kemal küçüklüğünden itibaren asker olmak istemiştir. Doğru mu? Doğru. Ama burada paragrafın tamamından çıkarmamız gerekeni sormuş aslında bize. Mustafa Kemal askerlik, askerliğe ilk adımını lise yıllarında atmıştır demiş. Ha, yanlış. Ee, bulunduğu çevre Mustafa Kemal asker olmasında etkili olmuştur. Evet. Hmm, yanlış yaptık aslında ya. Soruya tekrar bakalım arkadaşlar. Bayağı karıştı çünkü. Ulaşılamaz demiş. Burada zaten paragrafı okuduk. Tekrar okumayalım. Mustafa Kemal küçüklüğünden itibaren asker olmak istemiştir. Doğru. Bulunduğu çevre Mustafa Kemal'in asker olmasında etkili olmuştur. Doğru. Annesi Mustafa Kemal'in asker olmasını istememektedir çünkü korkuyor. Doğru. Mustafa Kemal askerliğe ilk adımı lise yıllarında atmıştır. Yanlış. Nerede atmış? Askeri ortaokulda atmış arkadaşlar. Selanik Askeri Rüştiyesi. O yüzden cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Geçtik. Evet, Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etkili olan düşünürleri vermiş arkadaşlar. Şimdi bu bilgilerden hareketle Mustafa Kemal hakkında çıkarımların hangileri yapılamaz demiş. Şimdi vatan şairi olarak Namık Kemal'den, çok uzun olduğu için okumayalım hızlı hızlı. Mehmet Emin Yurdakul'dan bahsetmiş. Özellikle vatan millet sevgisi. Ziya Gökalp demiştik, fikirlerimin babası demişti kendisi için. Tevfik Fikret Batı anlamında Batı medeniyetini ondan görmüştü ve batıcılık anlamında etkilemişti. Fransız yazarlar Voltaire, Montesquieu ve Jean-Jacques Rousseau'dan bahsetmiş. Tamam. Düşünce yapısının oluşmasında yerli ve yabancı düşünürler etkisi olmuş. Doğru.
Bahsi geçen tüm düşünürleri birebir tanım imkanı elde etmiştir. Mesela Jean-Jacques Rousseau biliyorsunuz ki çok daha öncelerde yaşamış bir Fransız aydın. Onu tanıma imkanı yok zaten. Avrupa'da meydana gelen gelişmelerde etkisi olan düşünürleri takip etmiştir. Doğru. Farklı fikirlerden yararlanarak kendi düşünce dünyasını inşa etmiştir. Doğru. Yapılamaz dediği için cevabımız ne, ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak. Başka sorumuz var mı burada? üçü cevapladık. dörde gelelim. Normal. Evet. Şimdi sorulardan hangisinin cevabı yoktur demiş. İçinde bulunduğu durum Osmanlı Devleti'nin Atatürk gençlik yıllarından itibaren Osmanlı Devleti içinde bulunduğu siyasal, sosyal, kültürel, ekonomik, askeri sorunları yakından takip etmiştir. Bulunduğu şehirler, e, gerek öğrenci gerek subay olarak bulunduğu şehirler, e, okuduğu yazarlar, öğretmenlerinden bahsetmiş. Mustafa Kemal düşünce hayatının oluşmasına etkili olan şehirlere hangi amaçla bulunmuş? Gerek öğrenci gerekse subay demiş. Cevabı var. Mustafa Kemal'in hayatı üzerinde et, nasıl bir etkiye sahip olmuştur? Burada söylemiş, e, matematik dersini sevdirmiş, e, bilinçli bir insan olarak yetişmesini sağlamış, e, ta, milli tarih bilincinin oluşmasını söylemiş var. Mustafa Kemal'in gençlik yıllarından itibaren Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu hangi alanlardaki sorunları yakından takip etmiştir? Siyasal, sosyal, kültürel, ekonomik, askeri sorunlardan bahsetmiş. Neyin cevabı yok arkadaşlar? C şıkkının cevabı yok. Mustafa Kemal'in okuduğu yerli ve yabancı düşünürler Mustafa Kemal'in hangi düşüncelere sahip olmasını sağlamıştır? Söylememiş. Geçtik beşinci soru. Fransız İhtilali ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bunu bilgiye göre Fransız İhtilali'nin devletleri hangi alanda daha çok etkilediği söylenebilir demiş. Fransız İhtilali biliyorsunuz ki çok uluslu devletlerin yıkılıp yerine ulus devletlerin kurulmasına sebep olmuştu. Dini bir şey değil, kültürel değil, ekonomik hiç değil. Ne olacak cevabımız? B şıkkı olacak. Yani siyasi anlamda devletlerin etkilemiş, yani bir devletin yıkılıp yerine yenisinin kurulması gibi. Geçtik. Fikir akımları ile ilgili bir soru arkadaşlar. Dört tanesini vermiş bize. Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık. Osmanlıcılık biliyorsunuz ki dil, din, ırm, e, dil, din, ırk ayrımı yapmadan herkesi Osmanlı kabul etme. Müslümanları bir bayrak altında toplama, İslamcılık, Türkleri bir bayrak altında toplama, Büyük Türk Devleti kurma, Türkçülük, Batıcılık Avrupa'ya yakından takip etme demiştik. Osmanlı aydınları toprak kayıplarını önlemek için bazı fikirler ortaya çıkarmıştır. Doğru. Fikir akımlarının içeriği ve savunduğu düşünceler birbirinden farklıdır. Doğru.
Osmanlıcılık tüm vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olmasını savunmuştur. Söylemiş, kanun önünde herkesin eşit olarak kabul edilmesini amaçlamıştır. Fikir akımlarının hepsi amacına ulaşmış mıdır? Burada zaten öyle bir şeyden bahsetmiyor ki başa, e, hepsinin başarıya ulaşıp ulaşmamasını da söylemiştik arkadaşlar. Başarılı olsaydı zaten Osmanlı Devleti yıkılmazdı. Geçtik yedinci soruya. Evet, yeni bir soru arkadaşlar. Yedinci soru. Burada Mustafa Kemal'i etkileyen dört şehri vermiş. Selanik, Manastır, İstanbul, Sofya. Ee, Selanik doğduğu büyüdüğü şehir, İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldığı yer demiş arkadaşlar. Manastır tarih bilinci, milliyetçi kişiliği oluşmuş, Fransızcasını geliştirmiş. İstanbul siyasi görüşleri burada oluşmuş, gazete ve dergi çıkarmış. Ee, Sofya'da biliyorsunuz ki elçilik görevi yapmıştı. Batı toplumlarını yakından takip etme gibi ya da Türklerin sorunlarına ulaşma, uğraşmak gibi katkıları vardı. Mustafa Kemal bu şehirlerin tamamında askeri eğitim almıştır. Manastır şehrinde düşünce yapısının oluşmasını sağlayan fikir akımlarına etkilenmiştir. Selanik çok uluslu yapısından dolayı farklı milletleri tanıma imkanı bulmuş. Doğru. Sofya'da Türklerin sorunlarıyla ilgilenmesi devlet adamlığı yönüne gelişmesini sağlamıştır. Doğru. Ee, bu şehirlerin tamamında askeri eğitim almıştır. Ee, Manastır şehrinde düşünce yapısının oluşmasını fikir adamları etkilenmiştir. O zaman ne olacak cevabımız? Hepsinde askeri eğitim almış mıdır arkadaşlar? Mesela Sofya'da bir askeri eğitim almamış. O yüzden cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Geçtik. Mustafa Kemal'in kişisel özelliği. Bu konuşma göz önüne alındığında Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerine hangisine ulaşılamaz demiş. Arkadaşlar bu gece burada sizleri toplamadık. Ne demiş? Önce şunu okuyalım. Aşağıda Mustafa Kemal'in arkadaşlarına hitaben yaptığı konuşmasının bir kısmını yer almaktadır. Arkadaşlar bu gece burada sizi toplamaktaki amacım şudur. Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Tarih bugün biz evlatlarına bazı büyük görevler yüklüyor. Ben Suriye'de bir cemiyet kurdum. Burada da buraya da bu cemiyetin temelini kurmaya geldim. Şimdilik gizli çalışmak ve teşkilatı şekillendirmek mecburidir. Sizden fedakarlıklar bekliyorum. Eskimiş olan çürük yönetimi yıkmak, millete hakim kılmak, özellikle vatanı kurtarmak için sizi göreve çağırıyorum. Liderlik var, arkadaşlarına ön ayak olmuş. Teşkilatçılık var arkadaşlar. Hmm, vatanseverlik, tabii ki burada vatanseverlikten bahsediyor. Evrensel değerlere sahip olması ama evrensel değerlerden burada bahsetmiyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak.
onuncu soruya ve son soruya geldiğimizde de bakalım. Coğrafi keşifler on dördüncü yüzyıl, Rönesans on beşinci yüzyıl, Reform on altıncı yüzyıl, Aydınlanma Çağı, Sanayi İnkılabı, Fransız İhtilali vermiş. Avrupalı devletler Orta Çağ'da Katolik Kilisesi'nin dogmatik yani skolastik düşünce, gelişime kapalı düşünce etrafında yaşamış. Avrupa'da özgür düşünce ortamı olmadığı için devlet, devletler, devletler bilim ve sanatla geride kalmıştı. Bu dönemde kilise siyasi, sosyal, ekonomik, bilimsel faaliyetleri kontrolde tutuyordu. Kilisenin desteklemiş olduğu skolastik düşünceden dolayı her söylediği söz sorgulanmadan doğru kabul edilmiştir. Bu durum on beşinci yüzyıldan itibaren on beşinci yüzyıldan sonra gerçekleşen gelişmeler sonrasında değişime başlamıştır. Reform Avrupa'yı en çok etkileyen dönem olmuştur. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Avrupalı devletleri kilise bin dört yüz elli üç yılına kadar tek başına yönetmiştir. Yine kiliseden bahsetmiyor. Orta Çağ hakim olan skolastik düşünce yapısı özgür düşünce ortamını engellemiştir. Skolastik düşünce coğrafi keşiflerle ortadan kalkmıştır. Ortadan kalkmasından bahsetmiyor ama skolastik düşünce gelişime kapalı bir düşünce olduğu için arkadaşlar, eğer özgür düşünce ortama hakim olursa skolastik düşünce ortadan kalkar. O yüzden cevabımız C olacak. Evet, toplam on tane soru vardı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hepsi gördüğünüz konulardan ve yapabileceğiniz tarzda sorulardı. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Hepinize başarılar. Sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.